Miraç nedir bilir misiniz? Miraç tabaka tabaka, ayet ayet gök semalarına yükselmektir. Miraç Allah'ın huzuruna çıkmaktır. Miraç secdedir. Miraç Rabbin kulunu görmek istediği yerdir. Miraç namazdır. Allah'ın Resulü'nün söylediği gibi gözümün nuru namaz. Düşünebiliyor musunuz? Günde beş kez ezan bizi miraca davet ediyor. Oysa biz kulaklarımızı kapatmıyor muyuz ezana? Hoca hayye alel salah dediğinde, haydi namaza dediğinde, haydi miraca dediğinde, ayet ayet, tabaka tabaka gök semalarına çıkmak için davet edildiğinde daha vakti var diyoruz değil mi? bin dört yüz yıl önce kainatın efendisinin İsra suresinde anlatılan Sübhanellezi ile başlayan ayet-i kerim, seni bir gecede Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten gök semalarına çıkartan, bütün eksikliklerden münezzih olan Allah'a hamdolsunla başlayan ayet-i kerim, İsra suresinde anlatılır miraca yükseliş. Dedim ya, Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetleri mucizelerle doludur. Ulaşım vasıtanın sıfır olduğu bir dönemde Kur'an-ı Kerim'in İsra suresi birinci ayetinde Sübhanellezi ile başlayan ayet-i kerimde bir gecede seni Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten de gök semalarına çıkartan ayetinden bahsediliyor. Oysa bir gecede bugünkü şartlarla karayolu, karayoluyla bile gidemeyiz. Mekke ile Kudüs'ün arası bin beş yüz kilometredir, bilir misiniz? İşte bu yüzden Kur'an-ı Kerim mucizelerle doludur. Allah Resulü amcası Ebu Talib'i kaybetmiştir. elli birinci yaşlarıdır. elli bir elli iki yaşlarındadır kainatın efendisi. Birkaç ay sonra Hatice annemizi de kaybeder. Üzgündür kainatın efendisi. Taif'e gitmek ister. Belki orayı imana davet edebilirim diye. Taşlarlar Muhammed Mustafa'yı Taif'te. Oysa gül atılacak bir peygamberdi Muhammed Mustafa. Hiç düşünüyor musunuz kimin ümmetiyiz diye?
Ey Habibim der Allahu Teala. Bir hadis aynen şöyle anlatır. Sünnetine uymadığınız, kıymetini bilmediğiniz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın kıymetini mahşer gününde ey Muhammed, ey Habibim dediğimde anlayacaksınız der Allahu Teala. Ne kadar uzağız sünnetinden, yolundan değil mi? Dedim ya, Taif'e gider taşlarlar Allah Resulü'nü. Şair ne der bilir misiniz? Keşke Taif'te bir dağ olsaydım, bir tepe olsaydım da Hazreti Muhammed Mustafa'ya gelen bütün taşları kucaklasaydım, sineme alsaydım bütün taşları, bütün kaya parçalarını. Taşlarlar Hazreti Muhammed Mustafa'yı. Cebrail gelir gök semalarından yeryüzüne. Ey Muhammed! Dilersen Lut kavmi gibi helak edeyim Taif'i. Dilersen Nuh'un kavmi gibi helak edeyim bütün herkesi. Dilersen senden önce birçok peygamberin kavmini helak ettiğim gibi Taif'i de tuz buz edeyim. Merhamet önderi Hazreti Muhammed Mustafa. Ben alemlere rahmet olarak indirildim. Azap olarak değil, onlara helak istemek için değil der Hazreti Muhammed Mustafa. Dedim ya, gül yüzlüydü peygamberimiz. Ne çileler çekti İslamiyet'i bugün böyle bu şekilde yaşamamız için. Amcasının kızının evine gider. Taif'te taşlandıktan sonra Mekke'ye de gidemez. Çaresiz mahzundur bir gece. Helazonlar halinde tavanın açıldığını görür gayb aleminde. Üç meleği görür Allah'ın Resulü. Cebrail, Mikail ve İsrafil kainatın efendisini ziyarete gelmiştir. Ey Muhammed! Yolculuk başladı der. Nereye ya Cibril? Cevap verir Cebrail, en sevgiliye. Burak denilen atla. Bakın çok ince bir hadis söyleyeceğim. Yıllar önce rahmetli babamdan almış olduğum bir hadis. Fetava Kubura kitabında yazardı. Nur içinde yatsın tüm babalar. Bir gün bana demişti ki oğul, kitapta ne der bilir misin?
Sen bilirsin baba derdim. Mahşer gününde cennete gidecek dört hayvan vardır derdi. Çünkü hayvanlara hesap, kitap, sual yoktur öbür dünyada. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsin diye yarattım der Cin suresi. Hangi hayvandır baba cennete gidebilecek? O şerefe, o makama layık olabilecek hayvanlar hangisidir dedim bir gün. Bir, Hazreti Muhammed Mustafa'yı Mekke'den Kudüs'e, Kudüs'ten gök semalarına çıkartan Burak denilen attır dedi babam. İki, Hazreti İsmail kurban edilirken gök semalarından indirilen Burak adlı cennetten getirilen koç. Üç, geçenlerde anlatmıştım Kehf suresinde Eshabul Kehf'in yanındaki Kıtmir adlı köpek. Ve dört, sevdasından başını duvarlara çarpa çarpa kendini Hazreti Muhammed Mustafa'sızlıktan öldüren kainatın efendisinin devesi Kasva. Bu dört hayvan cennete gidecektir. Hazreti Peygamberimizle birlikte üç melek yolculuk yapar Kudüs'e. Kudüs'ten gök semalarına doğru tabaka tabaka yükselir. Necm suresi der ki, biz ona ayetlerimizi göstermek için huzurumuza getirttik der. Hiçbir peygamberde yoktur o özellik. Bütün peygamberlere ayet indirilmiştir ama gösterilmemiştir, yaşatılmamıştır. Tabaka tabaka yükselir. Birinci katta Hazreti Adem'i görür kainatın efendisi. İkinci katta Hazreti İsa'yı görür. Üçüncü katta Yusuf peygamberi görür kainatın efendisi. Dördüncü katta İdris Aleyhisselam'ı görür. Hazreti İdris cennette kıyafet diker. Cennet terzisidir Hazreti İdris. Beşinci katta Hazreti Musa'nın kardeşi olan Harun Aleyhisselam'ı görür. Altıncı katta Hazreti Musa Kelimullah'ı görür.
Ve yedinci katta babası olan on bir baba Hazreti İbrahim Halilur Rahman'ı görür. Ve hadis der ki kainatın efendisi bütün peygamberlere imamlık etmiştir. yüz yirmi dört bin peygamberin önünde imam olmuştur. Ya Rabbi mahşer günü de önümüzde onu imam olarak nasip et. Onun şefaatinden mahrum bırakma ümmeti Muhammed'i. Hazreti İbrahim'i gördükten sonra yükselir gök semalarına, tabaka tabaka Sidret-i Münteha'ya gelir. Hazreti Cebrail der ki, Ya Resulallah, buradan öteye gelemem seninle. Neden dostum Cibril? Vallahi buradan öteye bir adım atarsam yanarım ya Resulallah. Buradan öteye gidebilme şerefi sadece sana aittir der. Peki Cibril, nasıl giderim buradan öteye? Yol bilmem, iz bilmem. Hazreti Cebrail'in müthiş bir cevabı vardır. Buradan öteye aşkla gidersin ya Resulallah. Buradan öteye aşkla. Gösterilir peygamberimize ümmetinin hali. Ayetlerinde anlatılan cenneti gösterilir. Ey Habibim, sana ayetimde anlattığım cennet burasıdır denir. Ey Muhammed'im, sana ayetimde anlattığım cehennem burasıdır. Ey Habibim, kelamımda anlatılan peygamberler bunlardır. Ey Habibim, ümmetinin hali budur der. Allahu Teala gayb aleminde doğrusunu Allah bilir. Ümmetinin o halini görünce Allah Resulü o günden sonra vefat ettiği ana kadar ümmeti ümmeti ya Rabbi ümmeti diye yakarır Allah'a. Ne kadar uzağız kainatın efendisinin yolundan, sünnetinden. Bu mübarek Miraç gecesinin hürmetine Allahu Teala bizi günahlarından firkat eden kullarından eylesin. Ve Miraç'ta farz olunur namaz ümmete. Farz olduğu halde hangimiz kulaklarımızı ezana açıyoruz ki? Dedim ya, namaz kulun Rabbi ile arasındaki miracıdır. Rabbi ile diyalogudur. Sen günahlarını anlatırsın, o rahmetini anlatır. Sen hatalarını anlatırsın, Rabbim ayet ayet merhametini anlatır sana. Rabbim tövbeleri kabul olan kullardan eylesin.
Bu Miraç gecesini sadece bir geceye sığdırmayalım. Gelin söz verelim Allah'a. Tövbe edelim. Çünkü bu geceyi yaşamak için bütün servetini vermeye hazırdılar buradakiler. Belki yarın kabre konulacak kişi biziz. Belki bir daha miracı görebilecek fırsatımız olmayacaktır. Şu anda bunları anlatabiliyorsam Allah'ın bana bir lütfudur. Şu anda bunları dinleyebiliyorsanız Rabbin size bir lütfudur. Gelin dönelim Allah'a. Söz verelim. Rabbim miracın hürmetine bizi namazlarından uzak tutma. Terazide hafif bırakma bizi ya Rabbi. Mizanda yalnız bırakma. Sırat-ı müstakinde mahzun bırakma ya Rabbi. Mahşer gününde, çetin olan o günde ümmeti Muhammed'e merhamet et. yüz yirmi dört bin peygamberin hürmetine bizi günahlarımızla baş başa bırakma ya Rabbi. Bizi amelimizle de baş başa bırakma. Çünkü senin rahmetin olmazsa cennete girebilecek hiçbir amel yapmamışızdır. Ümmeti Muhammed olarak bize merhamet et ya Rabbi. Dedim ya, Miraç kulun Rabbi ile buluşmasıdır. Kulun Rabbi ile diyalogudur. Kainatın efendisi bin dört yüz yıl önce miraca çıktı ve bin dört yüz yıldır kutluyoruz bunu. Oysa günde beş kez miraca çıkıyoruz, farkında mısınız? Allah'ın Resulü aynen şöyle demiştir. Namaz kılarken kiminle konuştuğunuzun bir farkında olabilseydiniz, kasem ederim Allah'a alnınızı secdeden kaldırmazdınız. Allah'ın selam ve rahmeti, mağfiret ve hidayeti Ümmet-i Muhammed'in üzerine olsun. Rabbim bu mübarek gecenin hürmetine günahlarımızı affetsin. Rabbim bu mübarek gecenin hürmetine bizi tövbeleri kabul olan kullardan eylesin. Rabbim bu mübarek gecenin hürmetine bizi cennetine koyduklarından, bizi tövbe eden kullarından, bizi ümmeti Muhammed'in şefaat ettiklerinden eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.